Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.